Miray çalıyor mu kızım?
Çalıyor vardı.
Öğrendin mi yavrum?
Öğrendim.
Tamam, çal bakalım hadi kuzucuğum.
Bir de ben yapıyorum mu öyle? Bak şimdi. Dur. Ama Kübra ablam daha iyi çalıyor çünkü o kursa gittiği için her gün okuldan sonra.
Dur, evdeki dersleri çıkartayım, öyle yapamıyorum ben. Gel, yapamıyorum ki.
Bak şimdi Miray tırnağımla ay düşeceğim. Tırnağımı bak.
Bu ben daha iyi yapıyor bizden.
Evet. Hadi size bir şey çalıyorum.
Çal bakalım hadi. Barış Manço'nun arkadaşı eşeği çalabilirsiniz. <clears throat> Siz çalın, ben de söyleyeyim hadi.
Anne.
Ben de sen.
Söyle anne sen.
Ben de. Ben.
İlk Miray çalsın, ondan sonra ben çalayım.
Eh, ay, şuradan tutacaktım.
Miray kucağına kocaman geldi, sığmadı.
Evet.
Anne bu benim yaşımda değil bak. Bu ben biraz ondan büyüğüm.
Söyledin.
<laughs> Evet. <laughs> Evet boyun.
Bak anne.
Evet biraz boyun geçmiş. Evet anneciğim.
Sen de bu büyümez. Bu gitar çünkü.
Arkadaşlar bugün de
Merhaba arkadaşlar. Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine e, kapımın önündeki küçük bahçeme bu çamların, ağaçların diplerine maydanoz dikeceğim.
ne çektik? Maydanoz.
O yüzden de maydanoz tohumu arıyorum. Zehra şunun kaprisini bir sustur ya. Hadi lütfen. Miray bugün bayağı bir atarlı. Her şeye ağlıyor. Bu neymiş? Ha, bu çiçek tohumu. Hepsi bir şey tohumu da arkadaşlar. Bakmayınca hangisi olduğunu bilmiyorum. Ha, bu dereotunu buldum da.
Buldun mu anne?
Tere, turp, karpuz, kavun. Bu ha, acur. Bunu da geçen ekmiştik.
Bunu açayım mı?
Bakayım. Yok kızım, zaten maydanoz tohumu ufak olur. Bu e, karpuz, ay karpuz diyorum şey. Ha, fasulye.
Nasıl görmeden bildin?
Bu bamya.
Ay bu nasıl var ya? Anneciğim.
Elleyince, elleyince biliyorum hangisinin ne olduğunu. Bak bu.
Buna da bakayım ben.
Evet, maydanoz tohumunu buldum kızım.
Buldun mu?
Zehra o şey çiçek anneciğim, açma boşuna.
Çekme.
Hı hı. Burada yeşil soğanımız var arkadaşlar. Yeşil soğan tohumu bu da. Minicik minicik bakın. Siyah siyah.
Yeşilden başka soğan mı olur?
Maydanozu bu tarafa ekelim. Ee, soğanı da artık e, başa kadar bir, bir şeyler ekeceğim arkadaşlar. Bu tohumları başa kadar.
Bunu açayım mı?
Dur bakalım bu gerçekten maydanoz mu? Havuç tohumu da.
Anne minik bu.
Evet, bu maydanoz.
Ya büyükmüş.
Bu marul. Dur Zehra, öyle yapma.
Koku da bir tane. Bunu aç.
Açma onu.
Bunu açmış mıydık?
Evet, açtım onu. Şu boş mu kutu?
Anne bu minnacık. Minnacık bu, bunu açıyorum.
Bir Miray'a bakar mısın? Ben.
Maydanoz bu muydu anne?
Evet kızım.
E, ama ikisi birbirine çok benziyor.
O maydanoz gibime geliyor da o dereotu da olabilir aslında.
Bu mu?
Hmm. O da
Ama ikisi de çok benziyor. Bence aynı tohumlar.
bu maydanoz mu? İkisi de, birisi ya dereotu ya maydanoz. O zaman ayrı ayrı ekelim yan yana.
Orada gideceğim.
Nereye gideceksin?
Gitar almaya.
Tamam.
Kapıyı aç biraz.
Hadi git, Kübra ablan izin veriyor gitar çalmana. Hadi git mutfakta gitar. Arkadaşlar Kübra Miray'ın elinden gitarını almıştı.
Ama kızım senin bak çalmak istediğini bilmiyormuş.
Kıracaksın diye sert biraz davrandı tellerine.
Üzüleceğini bu kadar tahmin etmemiş.
Bu sefer de Miray küstü. Hadi sen git gitarı çala dur hadi. Aç. Kapıyı aç. Pisliği atayım oraya, açayım. Dur şu tavuğun şey yaptığı yerleri. Şey rüzgar uçuruverir Zehra, o tohum ağız açık ya, ters çeviriverir kızım, dökülür oraya. Tut oraya.
Arkadaşlar e, yan taraftaki ektiğimiz şeyi, dikmiş olduğumuz biberleri tavuklar sökmüş. Onları e, dikmeye hemen gittim.
Öyle toprak. Bir toprak. Ekelemem yine de.
Ver kızım maydanoz tohumunu sen bana.
Bu muydu maydanoz?
Evet, bu sefer bu sefer maydanozu değişik ekeceğim arkadaşlar.
Poşetteki. Bu muydu? Hangi sende maydanoz?
Şu poşetteki o dereotu. Dur anne.
Hadi olsun. Anne ben de koyabilir miyim?
Evet, tamam, diğerine sen koy çünkü buraya çam yüzüme geldiği için çok zor.
Diğerinde. Tamam.
Bir çekil.
Anne böyle çıkar mı?
İnşallah. Bir de böyle deneyelim.
Normalde yan dök şey yapıyorduk değil mi?
Normalde kazıyorduk. Şuraya serbest yere gelince sen koysan olur mu Zehra?
Hı. Tamam ben arkaya geçeyim mi?
Hatta şöyle yapalım, dur. Tamam. Ben böyle sıra sıra yapayım.
Ben de dökeyim mi içine?
Tamam işte dökeceğiz beraber. Evet dök.
Ben bu bu kardeşimi duvarlara koymak istiyorum ama.
Burayı kaç kere kazdım arkadaşlar. Kazdım, bir türlü ekme fırsatım olmadı. O yüzden toprak yumuşak. Çamlarda suluyoruz ya.
Ben de bu arada ekeyim. Ay, <laughs> gidemedim.
Az az dökeceksin anneciğim. O tohum küçük olduğu için. Tohum. Bu kurudu mu? Ne yaptı hiç? Bir şey yok.
Ama
Aa, sökmeye başlamış ya. Tüh. Anca sökmüş bulundum ben bunu. Bakın çimlerine. Neyse ben bunu saksıya dikeyim bari.
gülme anne.
Buradan. Evet güldü.
Oh. Anne, Ayşen değil mi hep ağacın yapışkanı var ya, o böyle acıdı. Sundum böyle.
Tamam ağaca dokunma. Ay iş eline bastım.
Şuraya.
Ver. Miray sen de ekmek ister misin? Gel anneciğim, maydanoz dikiyoruz bahçemize. Zehra hangi hangi sıradasın?
Bunda, bunda. Bunda kaldı anne.
Bunda kaldı. Ee, şey diktiklerin üstüne şöyle hafif toprak attın mı?
Aa, atayım mı?
Sadece tamam dur sen atma dur. Ben minik minik atayım çünkü çok derin olunca bitmiyor herhalde. Bu şekilde hafif hafif düzle anneciğim. Şunu attım, şunda kaldık değil mi?
Hı hı. Bir şey oldu.
Zehra'ya dedim de herhalde kendim de Zehra'dan daha mı çok attım arkadaşlar.
Anne burada bir şey büyüyor bak.
Hı hı.
O ne?
Belki de önceki ektiğimiz tohumlardır.
Yine bundan mı ekmiştik o zaman anne?
Hı hı. Ay gözüme geldi ağacından.
Evet, bunlar çok böyle dolayı. Böyle geri taşınırken bahçeyi yaparken hep babam getirmişti güller için.
Tamam, hafif hafif böyle kapatalım.
Bu anne?
Onu da
Bunda
dur bakalım şimdi. O tohumu bitirene kadar devam edelim.
daha ekecek miyiz anne?
Çünkü karışık olsun istemiyorum.
Anne tohum yetmeyecek gibi duruyor ama yeter inşallah. Anne ben koyayım mı?
Belki. Al sen kaz bakalım Zehra.
Şunu.
Kazarak git. Ver.
Tamam kazayım.
Yani benim gibi ama.
Ha, anne şu hortumu ne yapacağız?
Arkadaşlar e, video, videolarımızın devamının gelmesi için beğen butonuna basmayı unutmayın.
Anne sen götürüyor musun?
İzlediğiniz için teşekkürler. Maydanoz dikimimiz bu şekilde. İnşallah çıkar. Sizlere büyüyüşünü, toplayışımızı hepsini çekeriz. Kızlarımla bu şekilde kendi e, nacizane, kendi
Anne ben yapamadım.
Çekil çekil ben yapayım.
bildiklerimizi sizlere yansıtmaya çalışıyoruz.
Nerede kaldın lan?
Sürçülisan ettiysek affola. E, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler diliyorum.